Merhaba arkadaşlar, M E X C Global borsası Türkiye'deki kullanıcılarına özel yeni bir etkinlikte bizlerin karşısında. Görebileceğiniz üzere M E X C Türkiye'ye özel yirmi U S D T ve yanında beş M X daha bir ödül sağlıyor. Bunlarla ilgili detayları sizlere paylaşacağım. İlk olarak yapmanız gereken çok basit. Açıklamadaki linkten M E X C Global borsasına kayıt olmanız yeterli ve ardından K Y C doğrulamasını yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Bununla birlikte sizlere yirmi U S D T'lik bir vadeli işlem bonusu veriyor. Bu va-, yirmi dolarlık vadeli işlem bonusu ile birlikte kazandığınız parayı rahatlıkla çekebiliyorsunuz. Bununla birlikte eğer vadeli işlem hacminiz on beş bin dolara ulaşırsa ve elli U S D T'lik net ya-, yatırma miktarına sahipseniz beş M X daha ödül kazanıyorsunuz. Bunlar M E X C Global borsasının Türkiye'ye özel uyguladığı ödüller arkadaşlar. Umarım sizlere faydalı olur. Şimdi videomuza geçiyoruz. Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle LUNC, Luna ve U S D C hakkında konuşacağız. LUNC Coin ile ilgili, U S D C ile ilgili önemli duyurular var. Bunları sizlerle paylaşmaya çalışacağım. İlerleyen süreçte bizleri neler bekliyor? Bunlarla ilgili detayları konuşmaya çalışacağız. İlk olarak son yirmi dört saatte ne-, neler oldu? Dilerseniz onlara bir bakalım. Son yirmi dört saatte LUNC Coin'de fiyatta yüzde iki nokta yirmi altılık düşüş görüyoruz. Hacmine baktığımızda yüzde elli sekiz nokta seksenlik gerileme olduğunu görebiliyoruz. Bununla birlikte Luna'ya geçecek olursak yine Luna'da da fiyatta yüzde dört nokta yetmiş beşlik çekilme söz konusu. Hacmine baktığımızda yüzde elli üç nokta altmış yedilik gerileme söz konusu. U S D C'ye bakacak olursak da U S D C bugün içerisinde bu coinler arasında en fazla düşüş yaşayan diyebiliriz. yüzde altı nokta on yedi seviyesinde bir fiyatta çekilme söz konusu ve hacmine baktığımızda da yüzde altmış yedi nokta seksen dörtlük düşüş var ve yetmiş milyon dolar seviyesinde hacim yeniden düşmüş durumda. Şimdi haberimize geçecek olursak bir teklif var arkadaşlar ki önemli bir teklif, bunu belirtmek istiyorum. Şöyle hemen burada başlığı çevirerek başlayalım. Multisig, e, cüzdanı T R D istemcisine güncelleme yoluyla sekiz yüz milyon yakma. E, şimdi şurayı hemen hızlı bir şekilde çevirelim. Sevgili LUNC topluluğu, bu mesajın sizi iyi bulacağına inanıyoruz. Bu teklif resmi olarak Risk Harbor Multisig cüzdanından, cüzdanından fonların yakılmasını talep etmek içindir. Bu konudaki desteğinizi çok takdir ediyoruz. Koşullar yeniden geliştikçe şu anda hazinede tutulan fonları geri alabilmemiz için aşağıdaki yönetim makamının resmi teklifini tekrar gözden geçirmemiz gerektiği açıkça orta, ortaya çıktı denmiş. Ee, şunu açalım yan taraftan.
Bunun nedeni söz konusu cüzdanın kara listeye alınmasına ilişkin on bir bin sekiz yüz otuz iki numaralı teklifin, e, B eksik listeye al-, almanın geri döndürülebilir bir eyleme izin vermesi, cüzdan sahipleri tarafından geçerli nedenler sağlanması durumunda yönetişim yoluyla fon geri kazanımına olanak sağlaması mantığıyla kabul edilmiş olmasıdır. Artık cüzdan sahipleri aracılığıyla paranın geri alınmasının mümkün olmadığı açıkça görülüyor. Örneğin son haberler Risk Harbor'un anahtar, anahtarları aniden kaybettiği ve bunun da ötesinde bazı nedenlerden dolayı her LUNC topluluğu üyesini sosyal medyada engellediği ve herhangi bir iletişimi durdurdu. on bir bin sekiz yüz otuz iki numaralı teklifin arkasındaki mantık artık geçerli değil ve dolayısıyla kara liste artık gerçek bir amaca hizmet etmiyor. Daha önce reddedilen teklifte belirtildiği gibi bu cüzdanın amacı U S D sahiplerini Terra'daki sistem, sistemik risklere karşı sigortalamaktı. Hazine örneğin bir depeg durumunda toplumu korumak için kullanılacak olan topluluk havuzundan sekiz yüz milyon U S D, U S D ile finanse edildi. Daha önce de belirtildiği gibi bu cüzdandaki cüzdan numarası bu. Fonlar üzerinde egemenlik iddiasında bulunan topluluk mülkiyeti veya menşei ile ilgili herhangi bir sorun veya risk yoktur. Bu cüzdanın orijinal amacına yönelik mevcut protokollere ve yönergelere saygı göstermeden banka modülü koruyucusunda doğrudan blockchain durumunda dahili bir işlem yürütülerek içeriklerin yakılmasını öneriyoruz. Bu işlem T R D işlem istemcisinde kodlanacak ve L bir T F veya topluluğun bu görevi üstlenen diğer üyeleri tarafından belirlenen bloğun başında yürütülecektir. Bu begin block işleyicisi paraları doğrudan silerek söz konusu dengeyi silecektir. Bu doğrulayıcıların L bir T F veya topluluğun bu görevi üstlenen diğer herhangi bir üyesi tarafından belirlenen bloktan önce T R D, e, istemcisinin sürümüne bir güncelleme yüklemesi gerektirir. Lütfen bunun zinciri durdurmayacağını ve hash fonksiyonlarında kesinti olmadan devam edeceğini unutmayın. Begin Block is-, işleyicisinin yalnızca hazine tutan U S D C topluluk havuzu bu cüzdan adresini, yani şuradaki etkileyeceğini vurgulamak isteriz. Bu teklif gelecekteki cüzdanları etkilemeyecektir. Çünkü bu işleyici sürecini tekrarlamak için topluluk olarak L bir ile başka bir T R D istemci güncellemesi yayınlamak için oy kullanmak zorunda kalacağız. Bu blockchain'in bütünlüğünü tehlikeye atmaz. Orijinal cüzdanın amacının topluluğu korumak olduğunu ve zamanı geldiğinde kullanılmadığını ve fon almanın müdahalesiz bir yöntemini, e, destekleyen çeşitli yönetim tekliflerinden sonra hala kullanılmadığını vurgulamak istiyoruz. Bu nedenle bu öneriyi tekrar gözden geçirmemiz gerektiğine inanıyoruz. Bu teklif aracılığıyla blok zincirimizi daha da canlandırmak ve böylece stabil coin'imizin değerini artırmak için birbirimizle karakter, birlik, anlayış ve işbirliği sergileyeceğimizi ve U S D C'yi bir dolara yeniden sabitlemek için gerekli adımlarda başarılı olmamıza yardımcı olacağımızı öngörüyoruz. Evet oyu L bir T F'ye veya bu görevi üstlenen topluluğun diğer üyelerine bu cüzdan adresindeki sekiz yüz milyon U S D C'nin silinmesini banka modülü koruyucusu aracılığıyla yürütmesi ve L bir T F tarafından önceden belirlenen blok yüksekliğinden önce T R D istemcisinin güncellemesini doğrulayıcılara göndermesi için yetkilendirin veya topluluğun bu görevi üstlenen diğer üyeleri. Oylama No on bir bin sekiz yüz otuz iki sayılı teklif kara liste yürürlükte kalıyor. Yani on bir bin sekiz yüz otuz iki, e, numaralı teklifi eğer hayır oyu verirseniz o geçerli olsun. Bunu istemiyorum anlamına geliyor arkadaşlar. Şu anda oylamada yüzde elliye yüzde kırk altılık bir durum söz, söz konusu. yüzde elli nokta kırk iki evet var, yüzde iki nokta seksen dokuz hayır var, yüzde kırk altı nokta altmış bir, e, veto ederek hayır oyu var ve yüzde sıfır nokta sıfır sekiz çekimser oyu var. E, şu anda oy vermemiş, e, doğrulayıcılar All Nodes, Orion, T C B, Tor, e, Maximalist isimli bir doğrulayıcı, Interstellar Launch, Interstake One gibi önemli doğrulayıcılar henüz oy vermemiş durumda. Bununla birlikte StakeBin, LUNC Goblins gibi farklı doğrulayıcılar, e, evet oyu vermiş. Hayır oyu veren doğrulayıcı Burn It All sıfır nokta otuzluk bir oy gücü var. E, veto ederek hayır oyu verense Jesus is Lord. Yani genel, e, geçtiğimiz günlerde yine bir oylamada Jesus is Lord'un hayır oyu verdiğini görmüştük. Çekimser oyunda da, e, kullanıcıların kendi oyu olduğunu görüyoruz. Bir doğrulayıcı olmadığını görüyoruz. Şimdi bu oylamada neler bizlere sunuluyor? İlk olarak şunu söyleyelim. on bir bin sekiz yüz otuz iki numaralı, e, oylama. Yani bu bir cüzdan vardı biliyorsunuz. sekiz yüz milyon U S D C'nin bulunduğu bir cüzdan vardı. Buradaki, e, sekiz yüz milyon U S D C'nin ilk olarak yakılması istendi. Sonrasında yakılmayacağı ve işte, e, key'ler yani aslında şifreleri vesaire unutuldu dendi ve o cüzdana bu yüzden bir kara liste uygulaması yapıldı. Sonrasında sek-, on bir bin sekiz yüz otuz iki numaralı işte oylamada kara listeye alındı. Ardından pek çok spekülasyonlar döndü. İşte neden, e, işte bir anda bunlar yok oldu? İşte şurada farklı bir olay daha vardı. İşte topluluk üyelerini sosyal medyada neden engelliyorlar? Bir anda neden toplulukla iletişimlerini kesiyorlar diye kafalarımız, kafalarımızda soru işaretleri oluştu ve bu nedenle de aslında mide bulandırıcı bazı olaylar yaşandı. İnsanlar buradaki sekiz yüz milyon U S D C'nin bir şekilde yakılmasını istiyor. Ee, buradaki oylama da aslında bu amaçtı. Yani oradaki sekiz yüz, sekiz yüz milyon U S D C'nin bulunduğu cüzdan, e, Kara listeden de artık kaldırılsın. Bir şekilde oradaki cüzdandaki sekiz yüz milyon U S D C'yi yakalım diye bir teklif gelmiş durumda arkadaşlar ki ben açıkçası pozitif bir e, oylama olduğunu düşünüyorum. E, umarız yani en azından benim fikrimce burada Allnodes ve Orion gibi doğrulayıcıların evet oyunu görürüz. Çünkü orada farklı amaçlarla kullanılabilir. Yani bir şekilde e, yönetim değişir, farklı gelişmeler yaşanır. Oradaki sekiz yüz milyon U S D C'nin bulunduğu cüzdanı bir şekilde belki e, yeniden dolaşıma sokabilirler. En iyisi o cüzdandaki sekiz yüz milyon U S D C'nin yakılması olur diye düşünüyorum. Benim fikrim bu yönde. Tabii ki sizler de lütfen fikirler, fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtin. Ee, böyle bir durum var şu anda. Onu da sizlerle bu şekilde paylaşmak istedim arkadaşlar. Ee, daha pozitif bir şekilde etkileyebilir mi? Evet, açıkçası sekiz yüz milyon U S D C'nin dolaşımdan çekilmesindense burada toplam arzdan da çekilmesi çok önemlidir, önemlidir diye düşünüyorum. Ee, çünkü arz düşüyor ve bir şekilde toplam arzın, e, yeniden hani dolaşıma girmeme ihtimali olacak. Yani, e, o sekiz yüz milyon U S D C'nin bir daha dolaşıma girmeme ihtimali, girme ihtimali tamamıyla kalkmış olacak ve bir daha dolaşıma giremeyecek. Bu bizler için önemli. Biraz daha güven sağlar topluluğa. Bu kıymetli. Bununla birlikte arzın, toplam arzın da düşürülmüş olduğunu göreceğiz. Ve belki bir şekilde yakımlarla yeniden arzın biraz daha düşürülmesi durumunda U S D C'nin bir dolara yükselmesi biraz daha kolaylaşabilir. Geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz fiyatta güzel yükselişler gördük. U S D C'de şöyle görebileceğiniz üzere sıfır üçlü sıfır dörtlü seviyelerde biraz yataya bağlamış durumda. Bu kıymetli. İlerleyen süreçte bu seviyeler bizler için önemli destek noktaları olacak eğer yükselişler devam ederse. Yükselişlerin devam etmesi durumunda ilk olarak tabii ki sıfır, on seviyeleri, yani on sent seviyeleri bizler için kıymetli seviye. Çünkü oranın da aşılması durumunda arka arkaya daha sert yükselişler gelmesi durumunda bir dolar seviyesi hedeflenebilir. Ee, böyle bir durumda da arzın tabii ki U S D C için biraz daha azalması gerekebilir. sekiz milyar dokuz milyarlık bir arz var şu anda. Bu arzın biraz daha en azından kısılması gerekebilir. Bu sayede de U S D C'nin, e, daha kolay bir şekilde bir dolara ulaşması sağlanabilir diye düşünüyorum. Tabii ki bunlar benim kendi fikirlerim arkadaşlar. Genel olarak şu anda söyleyebileceklerimiz bunlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.